İyi günler arkadaşlar. Bugün Zirve Nova programına bir giriş yapacağız. Bu kapsamda birkaç fatura kaydı, stok takibi, hesap planı oluşturma, alt hesap açma, bilanço ve kâr zarar tablosu, mizan gibi raporları da inceleyeceğiz. Programa girdiğimizde program arayüzünde muhasebe fişi ekranı bizi karşılıyor. Sol tarafta menüler var. Genel muhasebe işlemlerini buradan yapıyoruz. Bordro personel işlemlerini buradan yapıyoruz. Demirbaşlar, cariler, stoklar gibi diğer işlemler de burada yer alıyorlar. Bugün genel muhasebe işlemlerinde hesap planı, hesap planı oluşturma, fiş girişi, fişler, muavin, mizan, mali tablolar, bu konuları inceleyeceğiz ve stok takibi nasıl yapılıyor, satılan mal maliyeti nasıl hesaplanıyor, bunlara dikkat etmeye çalışacağız. Kayıtlarımızı faturalar üzerinden yürüteceğiz. Bu kapsamda birkaç tane faturamız var. Bunların hepsini yapmayacağım tabii. Birkaç tane alış satış gider örneklerinden göreceğiz. Daha sonra bunların kayıtlarının yapılmış haliyle raporlara, bilançoya ve mizana bakacağız. Şimdi buraya baktığımızda bir açılış kaydı var. Onu yaparız. Daha sonra Erdem Ticaret açısından kayıtlara başlayacağız. Burada örneğin Erdem Ticaret'in bir alış faturası var. Bu bir alış faturası. Daha sonra burada bir satış faturası var. Satış faturası. Bunların kayıtlarını yaparız. Sonra burada da bir gider faturası var. Bu gider faturasının da, elektrik faturasının da bir kaydını yaparız sembolik olarak. Sonra bir hesap ekstresi var. Banka hesap ekstresi. Buradan da yine birkaç örnek yapabiliriz. Senetli işlemler var. Birkaç tane muhasebe kaydını yaptıktan sonra sonuçlara, mizana vesaire inceleyeceğiz ve satılan mal maliyetini nasıl hesaplandığını da anlamaya çalışacağız. Zirve Nova programı bir mali müşavir programıdır. Yani bir ön muhasebe programı değil, genel muhasebe hesapları kullanarak burada kayıtları yapacağız. Bu tür mali müşavir ya da muhasebe programlarında öncelikle hesap planına bakarız. Hesap planında hangi hesaplar var? Hesaplar açılmış mı, açılmamış mı? Bunları nasıl açacağız? Bunları öncelikle bunlara düzenledikten sonra kayıtları yapmakta fayda var. Şimdi burada gördüğümüz üzere ön tanımlı bir hesap planı geliyor. Zirve programı tarafından tanımlanmış olan. Burada yeni hesap denerek hesaplar açılabilir. Yeni hesap dediğimizde mesela yüz nokta sıfır bir T L kasası diye açabiliriz. Kaydet dediğimizde bu şekilde bir alt hesap açmış olduk ve burada alt hesabı sarı gösteriyor ve E gösteriyor. Yani bu E demek kayıt yapılabilir, evet anlamında. Eğer bu evet'i hayır'a çevirirsek buraya kayıt yapamayız. Zirve Nova programının Luca programından farklı olarak ana hesaplara da kayıt yapıp yaptırabildiğini buradan da görmüş olalım. Örneğin bankalar hesabı şu anda H pozisyonunda, yani kayıt yapılamaz. Ama bu hesabı evet'e dönüştürürsek, şurada evet'e tıklayarak detay hesap evet diyerek tıklayarak dönüştürürsek bankalar hesabını ana hesabına da kayıt yapabiliriz. Veya yine buradan hayır'a dönüştürürsek artık bu hesaba kayıt yapamayız. Bu ana hesaptır. Bunun altına alt hesap açmak zorundayız. Mesela az önce yaptığımız T L kasasını da hayır'a dönüştürürsek keza burada da yine hesap bu kayda hesaba kayıt yapamayız anlamına gelir. Peki şimdi böyle bu şekilde tek tek hesapları açabiliriz. Fakat bunun için tabii tüm hesapları tek tek açmak yerine şurada hesap planı yükle kısmından da eğer bir hesap planımız varsa uygun formatta bunu yükleyebiliriz. Bunun öncesinde yine tek düzen hesap planını tıklayarak başlangıca dönelim. Bu şekilde tek düzen hesap planına tıkladığımızda ilk baştaki hesap planına geri dönmüş oluyoruz. Şimdi elimizde şu formatta bir hesap planı varsa hesap kodlarının olduğu ve hesap adlarının yer aldığı bu Excel formatı olması yeterli. Bunu kopyalayarak ve yapıştırarak programa hesapları, alt hesapları oluşturabiliriz. Kendi hesap planımızı yükleyebiliriz. Mesela daha önce farklı bir programda çalıştığınız bir hesap planı varsa bunu Excel'e aktarıp buradan da kopyalayarak, yapıştırarak programa ilerleyebilirsiniz. Hesap planı oluştur kısmına geliyorum. Kopyaladıktan sonra hesap planı yükle kısmına geliyorum. Burada Excel dosyasındaki satırların kopyaları buraya yapıştırın diyor. Buraya kopyalıyorum ve yapıştırıyorum. Kontrol V yapıyorum yani. Yapıştır tuşuna basıyorum. Ve şimdi bakın istediğim gibi kendi hesap planım buraya oluştu. Şimdi artık kayıt aşamasına geçebilirim. Fiş girişleri işlemlerinden muhasebe fişi kısmına geçiş yapıp artık faturamızı kaydedebiliriz. Bu arada eksik olan hesaplar varsa onları da kayıt sırasında da açabiliriz. Önce açılış kaydını yapalım. Bazı bilgiler verilmiş. Burada yeni fiş kısmına geliyoruz ve burada bilgilerimizi giriyoruz. İşte sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi beş diyelim. Şimdi burada genelde mahsup kayıtlarını kullanabiliriz ama açılış kaydında da açılış fişi kullanarak ilerleyebiliriz. Fiş numarasını bir verdi. Bunları biz kendimiz dokunmuyoruz. Kendisi veriyor. Fiş açıklaması açılış kaydı diyelim. Hesap kodu. Şimdi burada artık hesap planı yüklediğimiz için hesaplar geliyor. yüz nokta sıfır bir geldi. Eğer buradan hesabımız yoksa yine F bir tuşuna tıklayarak da hesap planına ulaşıp gerekli olan hesapları da buradan yine açabiliriz. Şu an elimizde yüz nokta sıfır bir T L kasamız var. Buradan devam edelim. Açıklamaya yine açılış yazalım. Şimdi bu da stok kodu görünüyor. Şimdi ilk açıldığında sistemde stok kodu görünmeyebilir. Bunun için şunu yapıyoruz. Gerçi biz bu açılış kaydında stok kodu kullanmayacağız ama stok kodlu, stoklu işlemler yapacağımız zaman lazım olacak. Bunun için bu ekrandayken sağ tıklıyoruz. Kolon ayarlarını göster kısmı var. Burada stok miktarı, stoklar görünsün görünmesin. Bakın buna tıkladığım zaman stok kodu ile ilgili bilgiler geliyor. Dolayısıyla buraya tıklayarak da stok kodlarını buradan görebiliriz. Yani stok kaydedeceğimiz zaman bunları kullanabiliriz. Yani burası görünmüyorsa bu işlemi yapmakta fayda var. Şimdi biz bu tabii kasada stok kodu veya miktarı kullanmıyoruz. sekiz binmiş kasanın başlangıç bakiyesi. Hemen bir satır aşağı iniyoruz. Şimdi bir satır aşağı indiğimizde yukarıdaki satırları kopyalıyor. Bunun için bazen kopyalamıyorsa eğer şurada ayarlar kısmında, genel ayarlar kısmında yeni satıra geçildiğinde bir üstteki satırın bilgilerini kopyala. Eğer buna evet e, işaretlemişsek üstteki bilgiler aşağı aktarılacaktır. yüz iki hesabımızı seçelim. Banka hesabını. otuz beş bin T L paramız varmış bankada. Taşıt hesabını seçelim. Şimdi taşıt hesabını seçince tabii girmiş olduğunuz sabit kıymet demirbaş kayıtlarına eklensin ister misiniz? Şurada demirbaş kayıtları var. Burada hani eğer çok sayıda demirbaşınız, sabit kıymetiniz varsa bunların ne zaman satın alındığını, değerini ve faydalı ömrünü bu bilgileri girerek amortisman tablosunu buradan oluşturabilirsiniz. Şimdi biz buna gerek duymuyoruz. Buradan hayır diyoruz. dokuz yüz kırk beş bin buna girdik. Demirbaşımız varmış. Yine sabit kıymet eklemek istiyor musunuz diye hayır diyoruz. yedi yüz doksan yedi bin T L'lik demirbaşımız varmış. Bir satır aşağı indik. Şimdi banka kredisini kaydedelim. bir milyon iki yüz elli bin T L'ymiş. Banka kredisinden sonra sermaye hesabımız var. Bunu da kaydedelim. Şimdi burada bakiye beş yüz otuz beş bin lira zaten gösteriyor. Bunu eşitlemek için F yedi kısa yoluna tıklayarak son kalan hesabın bakiyesini otomatik olarak buraya ekleyebilirsiniz. Ya da kendiniz beş yüz otuz beş bin T L bakiye yazarak muhasebe fişini eşitleyebilirsiniz. Şu anda muhasebe fişimiz eşit. Böylelikle açılış kaydını tamamlamış olduk. Bunun kayıtları tamamladıktan sonra her fişte kaydet tuşuna ya da F iki tuşuna basıyoruz. Bunu yaptıktan sonra ekranımız temizleniyor ve kaydettiğimiz fiş, fişler kısmına geçiyor. Şimdi artık fişler kısmında bu kaydettiğimiz fişi görüntüleyebiliriz. Buraya çift tıkladığımızda alt kısımda yaptığımız fişin, kaydettiğimiz fişin içeriğini görebiliyoruz. Hesap kodları, hesaplar, tutarlar, borç alacak tutarları vesaire. Burada yine yazdır butonuna tıklayarak istediğimiz şekilde nasıl yazdırmak istiyorsak ayarları yaptıktan sonra bu şekilde açılış kaydımızı görüntüleyebiliriz. Şimdi yeniden muhasebe fişi ekranına gelelim. Şimdi biz bu menüleri açtıkça bu menüler yukarıda da sıralanıyor Windows gibi. Ve bunlar arasında kolaylıkla geçiş yapabiliyoruz. Programın güzel yanlarından bir tanesi bu. Şimdi şu faturanın kaydını yapalım. Bu bir Merkez Ticaret firmasının düzenlediği Erdem Ticareti. Biz Erdem Ticaret açısından kayıtlar yapacağımız için bu bir alış faturası olarak kayıt yapacağız bunu. Yeni fiş diyoruz ve buraya işte bilgileri yazıyoruz. sıfır iki sıfır bir. Fiş türüne mahsup seçiyoruz. Kendisi fiş numarasını veriyor. Y M I numarasını biz vermiyoruz. Fiş açıklamasına fatura numarasını şu nolu Merkez Ticaret alış faturası diyoruz ve hesap kodu alanına geliyoruz. Burada ticari mal olduğunu bildiğimiz için bisikletin kaydını yapıyoruz. Bisikleti seçiyoruz. Evrak tarihi yine sıfır iki sıfır bir. Evrak numarası doksan seksen.
Belge türü fatura. Vergi numarası da istenirse girebilir, girilebilir. Açıklamasına kısaca alış diyelim. Şimdi burada mal alışlarında eğer daha sonra stok takip etmek istiyorsak, satılan mal maliyeti hesaplamak istiyorsak burada stok kodlarını seçeceğiz. Şimdi bu stok kodu ne anlama geliyor? Zaten biz burada stok seçtik. Şimdi bu stok kodu stokların takip edildiği yer. Yani şuradaki stoklar kısmı. Bu stoklar alanında öncelikle bu bisiklet ve ayakkabıyla ilgili stokları açacağız. Yani bunları da buraya tanımlayacağız ki program bunları miktar ve fiyatlarını takip edebilsin. Çünkü biz muhasebe kayıtlarında tutarları giriyoruz normalde ama stokları da takip edersek eğer sistem bizim için program hem miktarını hem fiyatını takip edecek ve en sonunda da ne kadar aldık, ne kadar sattık, sattığımızların maliyeti ne, elimize ne kadar mal kaldı bunları hesaplayabilecek. Bu nedenle yeni stok diyoruz burada. Stok kodunu kendimiz veriyoruz sıfır bir. Buna mesela yüz elli üç sıfır bir de diyebilirsiniz ama sıfır bir diyelim. Stok adı bisiklet. Adet bazında takip ediyoruz. Ticari mal, envanter kısmında ağırlıklı ortalama diyelim ve kaydedelim. Şimdi bisiklet stoğumuz oluştu. Yeni stok diyelim. Bir de sıfır iki ayakkabı diyelim. Yine adet bazında ticari mal, ağırlıklı ortalama yöntemle takip edelim. Kaydet diyelim ve şimdi stoklarımız oluştu. İki tane stoğumuz var. Şimdi tekrar muhasebe fişi kısmına geçelim. Şimdi burada kalmıştık. Burada artık stok kodu yaparken şuraya da tıklayacağız ve az önce oluşturduğumuz sıfır bir ve sıfır iki stoklardan hangisi uygunsa onu seçeceğiz. Şimdi biz bisikleti seçiyoruz öncelikle şu kaydı yapacağımız için. Stok miktarını kırk dört olarak giriyoruz ve borç toplamında seksen sekiz bin T L olarak giriyoruz. Şu kısmı seksen sekiz bin T L fatura kısmı giriyoruz. Bir satır aşağı iniyoruz. Bunu girdikten sonra. Bu sefer yüz elli üç sıfır iki hesabı seçeceğiz. Şimdi bu girdiğiniz hesap bulunamadı diyor. Bu hesap planındaki yani genel muhasebe hesabı bulunamadı diyor. Bunun için hesap açılsın mı seçeneğinden tıklayarak yine hesap planına bağlanıp bu hesabı açabiliriz. Hesap adı ayakkabı. Evet diyoruz. Bu fişe aktarılsın mı? Fişe aktar diyoruz ve fişe geliyor. Devam ediyoruz. sıfır iki stoğunu seçiyoruz ve miktarını yazıyoruz. elli adet. Tutarını yazıyoruz. seksen bin. Bir satır aşağı iniyoruz. Şimdi yüz doksan bir hesabı yapalım. yüz doksan bir nokta yirmi on yedi bin altı yüz T L'ymiş. Buna stok girmemize gerek yok. yüz doksan bir nokta on Bu hesabı açmış mıydık? Sanırım açmamıştık bu hesabı. Yoktu bizim hesaplarımız arasında. Bu hesabı açalım. Açmak istiyor musunuz diye evet diyelim. yüzde on indirilecek K D V diye hesabımızı açalım, ekleyelim ve hesabı fişe aktaralım. Kaydımıza devam edelim. Yine borçlu kısmına sekiz bin T L yazıyorum. Şimdi fişi kapatacağız. Kimle kapatacağız? Merkez Ticaret satıcısıyla üç yüz yirmi diyoruz. Merkez Ticaret hesabı vardı galiba. Evet var. Seçtik ve F yediye tıklayarak Merkez Ticaret yüz doksan üç bin altı yüz T L alacaklandırıyoruz. Bakıyoruz, faturayı kontrol ediyoruz. Aynı ise tamam diyoruz. Bu şekilde bir alış faturasının kaydını yapmış olduk ve kaydediyoruz şimdi. Peki nerede şimdi bu fiş? Fişler kısmına bakıyoruz. Kayıtlı fişlerde. Şurada açıklaması görünüyor. Burada ilgili fişi bulup çift tıklayarak fişi yazdırıp inceleyebiliriz. Fişi yazdırdığımızda yine mahsup fişini ve kullanılan alt hesapları, kaç adet olduğunu burada izleyebiliyoruz. Kaydettiğimiz fişte bir hata varsa yine bu fişler kısmında gelip düzenle diyerek fişin içine girip tekrar hatamız varsa miktar tutarlarda buradan düzeltebiliriz. Şimdi bir de satış faturası yapalım. Bu faturada yine Erdem Ticaret tarafından düzenlenmiş olan bir satış faturası. Rehber Ticaret müşterisi. Az önce bisiklet almıştık. kırk dört ve elli adet. Şimdi kırk ve elli tanesini Rehber Ticaret firmasına satış yapıyoruz. Şimdi faturamız yine şurada görünsün. Yine programa geçtik ve yeni fiş diyoruz. Mahsup fişle devam ediyoruz. sıfır üç sıfır bir diye fişin tarihini yazıyoruz. Mahsup fişi, fiş numarasını kendi veriyor. dokuz bin yüz kırk yedi nolu satış faturası diyelim. Hesap kodunu yüz yirmi ile başlatacağım. Rehber Ticaret müşteri firmaya. Evrak tarihimiz sıfır bir. Evrak numaramızı yazıyoruz. Fatura olduğunu belirtiyoruz. Ve satış işlemi diyoruz. Şimdi burada yine satış işlemi olduğu için stok kullanacağım ama yüz yirmi hesapta değil altı yüz hesabı yaparken, yani satış hesabını yaparken stok kullanacağım. Burada sadece müşterinin borcuna fatura toplamını yazıyorum. iki yüz elli bin yedi yüz yirmi. Bir satır aşağı iniyorum. Şimdi altı yüz hesabı seçiyorum. altı yüz sıfır bir bisiklet. Yukarıdaki bilgiler aşağı indi. Şimdi kaç tane sattığımı yazıyorum. kırk tane satmışım. Stok kodunu bir seçeceğim. kırk tane diyorum ve yüz dört bin T L girişini yapıyorum. Tabi alacak tarafına. Bir satır aşağı indim. Şimdi altı yüz sıfır iki hesabı kaydedeceğim. Ama bu hesap bende şu anda açılmamış. Bunu açacağım. altı yüz sıfır iki ayakkabı alt hesabını açıyorum. Ekle dedim ve fişe aktar diyorum. Yine sıfır iki stok kodunu kullanıyorum. Ayakkabı. Kaç tane satmıştık? elli tane satmışız. Tutar da yüz dört bin. Şimdi K D V'lere girelim. üç yüz doksan bir nokta yirmi hesabı K D V'si var. Alt hesabı var. Bunu kaydını yapalım. yüzde yirmilik K D V yirmi iki bin yedi yüz yirmi. üç yüz doksan bir nokta on. Bu hesap yokmuş. Açalım o zaman.
Yine burada yüzde on hesaplanan K D V diyerek hesabı açıyoruz. Ekle diyoruz. Fişe aktar diyoruz. Ve kaydımızı tamamlıyoruz. Bu son kayıt olduğu için F yedi tuşuyla eşitleyebilirim. yirmi bin T L verdi. Ancak kontrol ediyorum. Burada bir problem var. Neyi yanlış yaptık? Şurada yüz dört bin, şurası yüz on üç bin altı yüz T L olacakmış. Onu düzeltelim. Yani sıfır bir bisiklet satışım toplamı yüz on üç bin altı yüz kırk tane olan, evet. Bunu düzelttik. Şimdi tekrar buraya on bin dört yüz yazarsam fiş eşitlenecektir diye düşünüyorum. iki yüz elli bin yedi yüz yirmi ve iki yüz elli bin yedi yüz yirmi olarak fişimizi eşitlemiş olduk. Son kontrolümüzü yaptıktan sonra da kaydet tuşuna basabiliriz. Fişler kısmına gidelim ve burada son yaptığımız fişi işte aralıkları genişleterek görebilirsiniz. Satış faturası. Bunu mesela bir düzenleyelim tekrar. Diyelim bir hata yaptık. Yani yanlışlıkla şuraya da yüz dört bin girdik. Ve bu noktada kaydetmeye çalışalım. Yani fişi eşitlemedik diyelim. Fiş eşit değilken kaydet tuşuna bastığımızda işlem tamamlandı. Fakat gördüğünüz üzere fişler kısmında bu fiş kırmızıya döndü ve yanıp sönüyor. Yani uyarı veriyor. Diyor ki bu fiş eşit değil diyor. Gösteriyor zaten. O yüzden eğer bu tür hatalar varsa zaten program sizi uyaracaktır. Bazı hatalarda, her hatada uyarmayabilir. Sonra bunu gidip düzenleyeceğiz tabii tekrar. Hatamızı gördük. Tekrar düzeltelim. yüz on üç bin altı yüzdü burası. Kaydımızı yaptık. Fişimizi eşitledik ve tekrar kaydımızı yapalım. Ve fişler kısmını tekrar kapatıp açtığımızda, evet, tekrar düzenledik. Şimdi kapatıp açtığımızda bakın burada yine fiş eşitlendi ve o uyarı kayboldu. Bu şekilde de fişimizin eşitliğini sağlayabiliyoruz. Peki şimdi bir de gider faturası girelim. Yine buradaki şu gider faturasını kaydedelim. Bunun için yine muhasebe fişi ekranına giriyoruz. Yeni fiş diyoruz. yirmi sıfır bir tarihini ve altmış yedi seksen bir TEDAŞ elektrik faturası açıklamasıyla fiş açıklamasını yapıyoruz. Burada elektrik giderini yedi yüz yetmiş hesaba kaydedelim. sıfır ikideymiş bu. Yine evrak tarihi, evrak nosu, fatura bilgisi, açıklama elektrik faturası. Burada stok girmiyoruz. Eğer tabii elektrik faturasının mesela miktarları takip edilecekse burada yine stok alanında mesela elektrik stoğu açılıp elektrik faturasının miktarları takip edilebilir istenirse. Ama biz şimdi stok alanında sadece ticari malları takip ettiğimiz için buna gerek duymuyoruz.
yedi yüz yetmiş hesabın borcuna on bir bin dört yüz yazıyoruz. yüz doksan bir hesabın yine yüzde yirmilik K D V'sine iki bin iki yüz seksen yazıyoruz. Ve üç yüz yirmi dokuz hesabı kullanarak üç yüz sıfır iki TEDAŞ hesabını kullanarak fişi kapatıyoruz. on üç bin altı yüz seksen T L ile. Kontrolümüzü yaptıktan sonra kayıt tuşuna basıyoruz. Şimdi fişler kısmına baktığımızda dört tane fiş girdiğimizi buradan görebiliyoruz. Fişlerin açıklamalarından da fişler hakkında bilgilerimizi buradan izleyebiliyoruz. Açılış kaydı girmişiz. Bir alış faturası, bir satış faturası, bir de elektrik faturası girdiğimizi buradan görebiliyoruz. Fiş açıklamaları önemli. Daha sonra meydana gelen hatalarda bu açıklamalardan yararlanabiliyoruz. Alış, satış ve gider faturalarından sonra bir de banka hesap ekstresi yapalım. Burada bir hesap ekstremiz örneği var. Buna göre işte ayın birinde yirmi iki bin lira para girişi olmuş. Bu zaten açılıştan geliyordu. Bunun tekrar kaydını yapmayacağız. Yoksa iki defa yani mükerrer olur. Ayın beşinde bir para çıkışı var bankadan. Şirket yetkisinden çekilerek kasaya, kasaya konmuş. Ayın on üçünde bir tahsilat var. Bankaya para girişi var. Kredi kullandığımız için. Ayın on üçünde yine bir aynı kredinin bir masrafı var. Ayın on beşinde rehber ticaretten bir tahsilatımız var. Ayın on yedisinde de merkez ticareti bir ödememiz var. Buraya kadar yapalım. Diğerlerine şimdilik gerek yok. Yeniden programa geldik. Muhasebe fişi kısmında şu kayıtları yapacağız şimdi. Yeni fiş diyoruz. Ayın beşindeki kaydı yapacağım. Bankadan kasaya para çıkışı diyelim. Burada bankadan para çıktığı, kasaya para girişi olduğu için yüz kasa hesabının borcuna yazıyoruz. Burada banka işlemi olduğu için şurada banka ekstresi kısmını belge türü olarak girebiliriz. Bankadan kasaya diyelim. dört bin T L giriyoruz. Burada işlem tutarına gireceğiz tabi. Bakiye kısmı değil. dört bin T L'yi kasaya yazdık. Ve bir satır aşağı indik. yüz iki hesaptan da çıkışını yapalım. yüz iki sıfır bir İş Bankası hesabından. Bu şekilde yüz iki hesabında alacağına yazarak kaydımızı tamamlıyoruz. Şimdi ayın on üçündeki kayda bakalım. on üç sıfır birden başlayalım. Bu kayıt kredi kullanımıymış. Açıklamamızı yazdık. Kredi kullandığımız zaman banka hesabımızda artış meydana gelir. on üçünde evrak no yok. yirmi iki banka ekstresini seçtik. Kredi kullanımı diyelim. Bu sefer banka hesabının borcuna kayıt yapıyorum. Bankada param arttığı için. Ve üç yüz kredi hesabının alacağına, İş Bankası kredi hesabının alacağına yazarak F yedi ile kapatarak fişimi kaydediyorum. Şimdi yine ayın on üçünde aynı kredinin bir masrafı var. bin yedi yüz on T L. Bunun kaydını yaptığımızda da ayın on üçüne yine yedi yüz seksen hesaba kaydını yapıyoruz. yüz iki hesabını alacağına kayıt yaparak kaydımızı tamamlıyoruz. Kredi masrafı açıklamasıyla.
Bunu kaydediyoruz. Yine ayın on beşinde rehber ticaretten gelen bir para var. iki yüz elli bin T L. Bunun da ayın on beşine yüz iki hesabın borcuna ve rehber ticaret yüz yirmi hesabın alacağına kaydını yaparak tamamlıyoruz. Son olarak merkez ticarete bir ödeme var. Merkez ticaret bizim satıcı firmamızdı. Merkez ticarete ödeme açıklamasıyla yapalım bunu da. üç yüz yirmi hesabın bu sefer borcunu kullanıyorum. Borçlandırıyorum. Ödeme yaptığım için satıcı firmaya. yüz doksan üç bin altı yüz T L ve banka hesabını alacaklandırıyorum. Çünkü bankadan para çıkışı var. Aynı tutarda ve yine kaydımızı tamamlıyoruz. Şimdi toplam kaç kayıt yapmış olduk ona bir bakalım. Toplam dokuz kayıt yapmış olduk. Şimdi sonuçlara bakalım. Bir mizana bakalım öncelikle. Burada mizanımızı görebiliyoruz. Burada yine mizan seçenekleri var. Alt hesaplar görünsün, görünmesin gibi seçenekler var. Buraya tıklayarak mizanımızı alt hesaplı veya ana hesaplı gösterebiliriz. Daha fazla mizan seçeneğinden de yine daha fazla mizan görünümü elde edebiliriz. Mesela ana başlıklar görünsün, dönen varlıklar, hazır değerler vesaire görünsün dediğimiz zaman ana başlıkları işaretleyebiliriz. Yazdır diyerek mizanımızı bu şekilde ekranda görebiliriz. Dilersek bu mizanı buradan P D F formatına veya Excel veya Word formatına istediğimiz formata aktarabiliriz. Örneğin buradan da yine mesela bisiklet stoğuna tıklayıp hesabına tıklayıp çift tıklayarak ilgili muavine ulaşabilir. Yine burada muavini çift tıklayarak ilgili fişe ulaşabiliriz. Ve istersek bu fişi buradan yine hatalarımız varsa düzen, düzeltip kaydedebiliriz. Peki bu stok maliyetlerini nasıl bulacağız? Yani aldığımız ve sattığımız ticari malların bize maliyeti nedir? Ne kadar ticari malım kaldı? Bunu da yine stok ekranında, tanımladığımız stok ekranına geliyoruz. Burada tanımladığımız stok kartlarına çift tıklıyoruz ve hareketlerini buradan görebiliyoruz. Mesela ayın ikisinde alış varmış. Yani giriş olmuş kırk dört. Ayın üçünde de çıkış olmuş kırk adetlik. Dolayısıyla şu an elimizde bakiye olarak dört adet kaldığı buradan görünebiliyor. Yine bu satırda da çıkış miktarı, giriş miktarı ve kalan bakiye miktarı da buradan görünebiliyor. Ayakkabıya tıkladığımızda da yine ayın ikisinde alış var elli adet. Ayın üçünde satış yani çıkış var elli adet yine olmak üzere ve şu anda elimizde hiç ayakkabı kalmamış görünüyor. Burada yine raporlar kısmında stok ekstresi raporuna bakabiliriz. Stok durum raporları var. Stok ekstresi hareketleri gösterecektik. Stok durum raporu mesela bizim için önemli raporlardan bir tanesi. Burada ağırlıklı ortalama yöntemini seçerek hazırla dediğimizde işte kaç tane aldık, kaç tane kaldı, alış tutarımız, satış tutarımız ve kalan tutarımız. Buradan mesela alıştan kalanı çıkartarak mesela seksen sekizden sekizi çıkartırsak bisiklet ürününden sattığımız malların maliyetini seksen bin T L olarak hesaplayabiliriz. Ayakkabıdan da mesela seksen bin liralık almışız. Hiç kalmadığına, sıfır kaldığına göre demek ki seksen bin liralık yine ayakkabı satış maliyetimiz var demektir. Bu şekilde buradan istediğimiz raporu seçerek kayıtlarımızda kullanabiliriz. Bir başka kullanacağımız kısım yine bilanço ve kâr zarar tablosu. İşte gelir tablosuna bakalım. Burada tabloyu doldur dediğimizde kaydettiğimiz kadarlık kısmını dolduruyor. Tabii şimdi biz sadece satışları kaydettiğimiz için sadece satışlar görünüyor burada. Yansıtma kaydı yapmadığımız için herhangi bir gelir tablosu detaylı olarak göremeyeceğizdir. Ama temel olarak buradan yazdır seçeneğiyle gelir tablosunu elde edebiliyoruz. Yine bilançoya bakalım. Bilançoya da tabloyu doldur diyerek, yazdır diyerek ve buradaki seçenekleri seçerek, işaretleyerek bilançomuzu oluşturabiliyoruz. Tabii yine yansıtma kaydını yapmadığımız için ve kapanış kayıtlarını yapmadığımız için bilançomuz eşit olmayacaktır. Ama girdiğimiz kadarıyla da bilançomuzu buradan görebiliyoruz. Son olarak bir de yevmiye defterine bakalım. Burada da yaptığımız kayıtları başlangıç ve bitiş tarihlerini ayarlayarak ne şekilde döküm alacağımızı seçerek yevmiye raporu oluşturulduktan sonra raporu aç diyerek buradan yaptığımız yevmiye kayıtlarını inceleyebiliriz. Böylelikle Nova Mali Müşavir Programı'na bir giriş yapmış olduk. Temel işlemler nelerdir? Faturalar nasıl kaydedilir? Stoklar nasıl takip edilir? Mizan, bilanço, kar zarar ve yevmiye defterleri nasıl oluşturulur? Bunları incelemeye çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.